Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz.
The blue team has scored for the first time!
P U B G Mobile Cuma günü etiketlerimiz videoyu yayınlayacağım. Evet. Ben bu videoyu yayınlayacağım. Aa, size gelecek. O zaman ee, bir sezon mu diyeyim? Bir şeyler diyor. Az sürsün diyenler art demiştik. Az sürsün ise çok sürsün diyenler artı diyorduk.
Clear!
Başlayalım. Bir yer oynayacağız zaten. Kısa süre.
Dead!
Ah, öldüm. Arkadaşlar öldük. Devam edelim şöyle. Aa, ben sesimi kısmamışım. Neyse kısalım. Şöyle kıstık arkadaşlar. Şimdi görmüş oldunuz. Ben bunu iki sezon sürdürmek istiyorum yani. İki sezon. İki sezon sürsün bence. İki sezon P U B G Mobile için iyi mi kötü mü? Onu da yazın yorumlara. Yarın video gelmeyecek. Kusura bakmayın, oyun bulamadık. Yarın belki ne bileyim gelmeye gelmesin değil mi yani? Bir, birinci haftayı böyle geçirelim. Bakalım. Arkadaşlar sezon finali yapacağız. Sezon finali yapacağız. Onda da o seri bir hafta yap bulundurmayacağız. Ben bunu sezon finalini böyle ne bileyim ya, bayağı bir kısa sürecek yani. Kısa sürecek bu sezon, ilk sezon. İkinci sezon belki bayağı bir sürebilir. yirmi beş bölüm. Ben şey olarak düşünüyorum ilk sezonu. İlk sezonu atlatırsak bir sezon kalır geriye. Öyle olur. Oha arkadaşlar, iki dakika olmuş hemen. Ben istiyorsanız bir el daha mı atsak? Ama olmaz ki. Abilerim biraz yavaş alın ya. Yavaş alsanıza.
Naro iki dakikada temizledik mi? Oha. üç dakika bari beş dakika olsun. Ya beş dakikada video olmuyor ki ya. İnsanlar izlemez bile. Aa, böyle olacak demek ki. İlk bölüm böyle. Demek ki bu kısa sürer. otuz üç. Dur öl öl. La oha ya. Bizimkiler çatır çutur alıyor. Ay. Biraz kısalttım oyunu. Ne? Adam bizi bombayla öldürdü ama yanlışlıkla yapmamıştır öyle. Ben bir şey demiyorum yani. Yanlışlıkla yapmış. Yanlışlıkla yapmıştır onu. İnandırıcı olmadı sanki. Öl öl. Ya ölsene. Aha bir kill kaldı. dört dakika video oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yarın video yok, şunu söyleyeyim. Görüşürüz.